Hazır ol. Rahat. Hazır ol. Hazır ol da bekle.
Günaydın. Evet, yeni eğitim öğretim dönemi hepimiz için hayırlı olsun çocuklar. Okulumuza hoş geldiniz. Okul, evet, özledik. İki aylık bir süre geçti. Bu sene yine birlikte güzel işler başaracağımıza inanıyorum. Sizinle, velilerimizle, öğretmenlerimizle yine bir ekip ruhuyla çalışacağız ve güzel şeyler başaracağız. Okulu sizler için tertemiz bir hale getirdik. Bu sene zaten yeterince çalışmıştık. Her şeyimizi halletmiştik arkadaşlar. Ufak tefek eksiklerimiz vardı. Gider tertemiz arkadaşlar. Evet, sizin için layık gördüğümüz eğitimimizi bekliyoruz. Size en çok yakıştırdığımız davranış şekli de budur arkadaşlar. Sizler kitaplarınızı geldiğiniz okuldan alacaksınız. Sizler kitaplarınızı
Bugün yeni bir ders yılı başladı. Öğrencilerimize ve bütün öğrencilere hayırlı olsun. İnşallah güzel bir yıl olur herkes için. Heyecanlı bakalım işte yıl sonuna kadar nasıl geçecek. Hayırlısını diyelim. Evet, sıkıntı yok. Allah'ın izniyle bu sene geçen seneden daha iyi olacak gibime geliyor. Bütün öğrencilere başarılar diliyorum.
Öğrenci okula öğrenci gibi gelecek. Evet. Berat devam edelim.
Ayber. Evran İsmail Yaşar.
Okulun e, ilk günü çok heyecanlıydım. Babamla beraber geldik okula. E, bekliyoruz. Neler olacak? Sınıflar karıştıracak mı?
Sizin sınıflarınız birinci katta, beşinci sınıflar için söylüyorum. Birinci katta.